Olarak geldiniz. Çekim onun için mi? Kolay gelsin.
Bir kanlı ağıt söylenir şimdi Kırım'da. Biz duyarız Kırım'ın öldüren feryadını. Bir büyük destanla birlikte yeniden yazacağız Kırım topraklarında Kırım Türk'ünün adını.
Devletin temeli ailedir. Ailenin temeli de kadındır. Güçlü kadınlar yetiştirecek bir gelecek inşa etmemiz dileğiyle her birinize bu gece bizi yalnız bırakmadığınız için çok teşekkür ediyor, saygılarımı sunuyorum.
Bu ödülü üç çocuğu ve erkek kardeşi hapishanede olan büyük tarihçi Şükrü Seyit Ömer'in eşi Lila Hanım, Lila Seyit Ömer adına, babası Enver Ömer, eşi Rüstem İsmailov, erkek kardeşi Rıza Ömer, hapiste olan Fatma İsmailov adına. Maalesef 2014 Rusya işgalinden sonra ilk şehidimiz Reşat Ametov, Kırım Parlamentosu önünde 15 Mart 2014'te tek başına protesto eylemi yapılırken kaçırıldı ve 15 Mart'ta maalesef işkence edilmiş naaşı bulundu. Üç çocuk annesi Zarema Hanım'a, onlar adına almak istiyorum.
Yani dünyada Türkler iyi insan oldukları için dünya kötüleştikçe Türkleri yok etmeye çalışıyorlar. Fakat biz her şeye rağmen ayakta kalacağız. Her şeye rağmen direneceğiz.
Tabii Türkçe ile meşgul olmak, Türk diliyle meşgul olmak son derece zevkli. Bir kere Türk dili çok önemli. Bu Türk dili derken sadece Türkiye Türkçesini kastetmiyorum. Bütün Türk dünyasının kullandığı 200 milyondan fazla insanın konuştuğu Türkçeyi kastediyorum. Benim alanım sadece Türkiye sınırlarında konuşulan Türkçe değil, bütün Türk dünyasının konuştuğu dil olan Türkçe.
Dolayısıyla onların cesareti, desteği benim için çok önemliydi. Ben her zaman söylerim, Kerkük sağ gözüm, Kırım sol gözüm. Bu anlamlı ödülü de açıkçası yine Umay Ana ruhunun aynı şekilde Kurtuluş Savaşı yıllarında evladım anasız yaşar ama vatansız yaşayamaz diyerek kundaktaki bebeğini evde bırakıp cepheye giden Nene Hatun'a, aynı şekilde yine Askerin mühimmatı ıslanmasın diye bebeğinin battaniyesini mühimmata örtüp kundaktaki yavrusuyla birlikte soğukta donarak şehit olan Kastamonulu Şerife Bacı'ya ithaf etmek istiyorum huzurlarınızda.
İnciler dizsem yoluna, sırmalar sarsam koluna, inciler dizsem yoluna, fırtınalar dursun yana, sen var Türk'ün bayrağına.